Aşağıdaki cümlelerin hangisinde hem tamlayanı hem tamlananı ad tamlamasından oluşan zincirleme isim tamlaması kullanılmıştır? Şimdi zincirleme isim tamlamaları en az 3 ismin birbirine tamlama ilgisiyle bağlanmasından oluşur. Ayrıca her zincirleme isim tamlamasının içerisinde birbirine tamlama ilgisiyle bağlanmış en az 2 isim tamlaması vardır. Bunların ikisi de belirtili, ikisi de belirtisiz veya biri belirtili biri belirtisiz olabilir. Zincirleme isim tamlamasını bulabilmek için belirtili ve belirtisiz isim tamlamalarını iyi bilmek gerekir. İsimlere sorulan neyin kimin sorularından biri belirtili isim tamlamasını, yine isimlere sorulan ne sorusu ise belirtisiz isim tamlamasını buldurur. Ayrıca isim tamlaması bulmak için soru yöneltilen isimlere tamlanan, bu sorunun yanıtı olan isimlere ise tamlayan denir. Bunu da unutmamak gerekir. Şimdi seçeneklerimize bakalım. Türk edebiyatının olgun eserlerinde anlatımı özgün olan sanatçıların imzaları vardır. Şimdi burada zincirleme isim tamlamamız var. Neyin eserleri? Türk edebiyatının. Şimdi soru sorduğum kısım tamlanan, cevap veren kısım tamlayan oldu. Burada bir belirtili isim tamlaması var. Ayrıca Türk edebiyatı da kendi içerisinde belirtisiz isim tamlaması. Ne edebiyatı? Türk edebiyatı. Burası belirtisiz isim tamlaması oldu. Şimdi tamlayan kısmı bir isim tamlamasından oluştu bu zincirleme isim tamlamasının. Şimdi tamlanan kısmına bakalım. Eserlerinde sözcüğü bir isim. Nasıl eserler? Olgun. Arkadaşlar isimlere sorulacak nasıl, hangi, kaç, kaçıncı, ne kadar soruları, sıfatları buldurur. Burada olgun sözcüğü eserlerinde ismine sorulan nasıl sorusuna yanıt verdiği için bu bir sıfat oldu. Yani bu zincirleme isim tamlamasının tamlanan kısmı bir isim tamlaması olmadı. Dolayısıyla burayı geçtik. Anlatımı özgün olan sanatçıların imzaları. Kimin imzaları? Anlatımı özgün olan sanatçıların. Burası kendi içerisinde belirtili isim tamlaması. Ayrıca sanatçılar burada tamlayan yani isim. Bir soru soruyorum. Nasıl sanatçılar? Anlatımı özgün olan sanatçılar. Buranın tamamı tamlayanın sıfatı. Burası zincirleme isim tamlaması zaten değil. Dolayısıyla bunu geçtim. Tanzimat döneminin yenilikçi sanatçıları ile eski edebiyatı savunanlar arasında önemli tartışmalar yaşanmıştır. Şimdi neyin sanatçıları? Tanzimat döneminin, burası kendi içerisinde belirtili isim tamlaması oldu. Bu isim tamlamasının sanatçılar kısmı tamlanan, birinci kısmı ise tamlayandır. Tamlayan kendi içerisinde belirtisiz isim tamlaması. Ne dönemi? Tanzimat. Burası isim tamlaması. Ancak tamlanana bakıyoruz. Nasıl sanatçılar yenilikçi? Burası sıfat. Tamlanan kendi içerisinde bir isim tamlaması değil, zincirleme isim tamlaması olmasına rağmen dolayısıyla bunu da geçtim.
Genç şairlerin ilk şiirlerinde örnek aldıkları büyük şairlerin etkilerini görmek mümkündür. Kimin şiirleri? Genç şairlerin. Burası belirtili isim tamlaması oldu. Nasıl şairler? Genç. Burası bir sıfat, yani tamlayanın bir sıfatı var. Hangi şiirler ilk? Burası da bir sıfat. Yani burada zincirleme isim tamlaması yok. Tamlayanı ve tamlananı birer sıfat almış belirtili isim tamlaması var. Örnek aldıkları büyük şairlerin etkilerini. Kimin etkileri? Şairlerin. Soru sorduk, burası tamlanan, cevap veren ifade tamlayan. Tamlayana bir soru soruyorum. Nasıl şairler? Örnek aldıkları büyük şairler. Buranın tamamı sıfat. Yani tamlayanı sıfat almış bir belirtili isim tamlaması var. Dolayısıyla bu cümlede zincirleme isim tamlaması yok. Bunu geçtim. Türk romanının üslup sorunu. Arkadaşlar burayı çözelim. Neyin üslup sorunu? Türk romanının, burası kendi içerisinde belirtili isim tamlaması. İki kısmı da iki sözcükten oluşuyor. Onları çözelim. Ne romanı? Türk romanı. Burası belirtisiz isim tamlaması. Yani tamlayan kısmı kendi içerisinde belirtisiz isim tamlaması. Şurası da tamlanan kısmı, oraya bakalım. Ne sorunu? Üslup sorunu. Burası da belirtisiz isim tamlaması. Şimdi burada bir zincirleme isim tamlaması var. Tamlayanı Türk romanının, tamlananı ise üslup sorunu ve bu isim tamlamasının iki kısmı da, yani hem tamlayan hem de tamlanan kısmı da kendi içerisinde belirtisiz isim tamlamalarından oluşuyor. Yani hem tamlayanı hem de tamlananı isim tamlamasından oluşmuş zincirleme isim tamlamasını bulduk arkadaşlar. Cevabımıza D seçeneği dedik. Diğerine bakalım. Modern eleştirinin bizdeki ilk örneklerini çok yönlü bir sanatçı olan Namık Kemal vermiştir. Neyin örnekleri? Modern eleştirinin, burası kendi içerisinde belirtili isim tamlaması. Hangi örnekler? Bizdeki ilk örnekler. Burası sıfat oldu. Tamlanana ait bir sıfat grubu. Nasıl eleştiri? Modern. Burası da niteleme sıfatı oldu. Bu da tamlayana ait bir sıfat. Yani burada tamlayanı ve tamlananı birer sıfat almış bir isim tamlaması var. Belirtili isim tamlaması. Zincirleme yok. Dolayısıyla bunu da geçtik. Cevabımıza D seçeneği dedik arkadaşlar.